Ben eski Pazar Kaymakamıyla aramızdaki olan sıkıntılardan dolayı CİMER'e ve valiliğe şikayette bulundum. Bu şikayetlerime şikayet ettiğim kaymakam cevap verdi. İstediğin kadar şikayet et, nasıl olsa ben sana cevap veriyorum, hiçbir şey eline geçmez diye tepkide bulundu. Ben de bunun üzerine gittim valiliğe. Valiliğe dedim ki ben bu adamı şikayet etmişim. Bu adam bana nasıl cevap veriyor? Benim şikayetime neden hiçbir işlem yapılmıyor? Sordum. Fakat valilik yine dilekçeme işlem yapmadı. Ben de bunun üzerine TBMM'ye dilekçe yazdım. Benim şikayet ettiğim kişi bana cevap veriyor ve valilik dilekçeme hiçbir işlem yapmıyor. Valilikten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tarafıma gelen cevapta bunu yargıya taşımam gerektiğini, suç olduğunu beyan etti. Ben de yargıya gittim, suç duyurusunda bulundum. Ben de vekille görüşmek istedim, derdimi izah etmek istedim. Fakat Osman Aşkın Bak'a bu konuları iletmek istediğimde ise danışman olan Hamza Kahramantürk tarafıma WhatsApp üzerinden işte bakan olduğumuz zaman götüne ne sokacağız gibi uygunsuz bir hakarette bulunmuştur. Ve kişisel verilerimi savcılıktan alarak üçüncü kişilerle paylaşmıştır. Bununla ilgili yasal süreç başlattım. Yasal süreç sonucunda Hamza Kahramantürk bana ettiği hakareti kabul etmiştir. Arabulucuya gitmiştir. Arabuluculukta da benim vasim olan abimle anlaşma yapılmış, bilgim olmadan 40 bin liraya anlaşmışlardı. Bu şekilde örtbas edilmiştir. Fakat kişisel verilerimi yayma suçundan mahkememiz devam etmektedir. Adalet Sarayı'na beni sokmadılar. Yani yargı bunların elinde galiba. Bir mahkemeye bir vatandaşı sokturmuyor. Böyle bir gücü kullanabiliyor. Taraf olduğum mahkemeye giremedim.